Targo Bank, N yirmi altı ve Anzavia Bank'ın ardından bir başka banka daha kimlik avı dalgasının hedefi olmuş gibi gözüküyor: Sparkasse. Bu da pek çok müşterinin bir dolandırıcılığın kurbanı olma riski altında olduğu anlamına geliyor. Sparkasse'daki elli bir milyondan fazla cari ve vadesiz para hesabıyla müşteri sayısı çok olduğu için bu nedenle potansiyel dolandırıcılık mağdurlarının sayısı da çok yüksek. Bu yüzden verilerinizi senkronize etmenizi isteyen bir e-posta alırsanız özellikle dikkatli olmalısınız. Tüketici Danışma Merkezi'nin web sitesine göre dolandırıcılar sözde kurbanlarına hesaplarının devre dışı bırakıldığını ve ancak bir form doldurduktan sonra yeniden etkinleştirileceğini yazarak baskı yapmaya çalışıyor. Talebe uymazsanız hesabınızın bloke kalacağı ve ödeme yapamayacağınız ya da alamayacağınız iddia ediliyor. Dolandırıcılık yakın zamanda diğer bankalar tarafından da kullanılana benziyor. İlk bakışta e-posta gerçekten Sparkasse'tan geliyor olabilir ancak daha yakından incelediğinizde tutarsızlıklar fark edeceksiniz. Örneğin bu maillerde kişisel bir selamlama yok ancak genel bir sayın müşteri var. Ayrıca bir dizi yazım hatası da bulunuyor, özellikle de virgül hataları. Ayrıca hiçbir saygın banka uyarı yapmadan bir hesabı devre dışı bırakmaz. Tüm bu göstergeler dolaşımdaki e-postanın kimlik avı olduğunu gösteriyor. Dikkatli olmanız lazım. Böyle bir mesaj aldıysanız içerdiği bağlantıya asla tıklamayın ve herhangi bir özel bilginizi de kendilerine iletmeyin. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.